Son zamanlarda belediye dükkanlarıyla ilgili kara bir propaganda çalışmasının yapıldığını görmekteyiz, bilmekteyiz. Bu da biliyorsunuz ki belediye dükkanlarında olan esnafımız işgalci konumuna düşürülmüştür. Ve ecrimisil ödemektedirler. Zeynel Hoca gelince, AK Parti gelince ve ekibi gelince bu esnafımızın da dükkanlardan atılacağı yönünde bir propaganda yapılmaktadır. Bunun asla ve asla asla astarı yoktur. Bunların tümünü reddediyorum ve yalanlıyorum. Tam tersine 30 Mart'tan sonraki ilk görevimiz ve işimiz belediye dükkanlarındaki ecrimisil ödemeye işgalci konumuna düşmüş esnafımızı sahiplenmek ve onların tekrardan kira kontratıyla kira öder duruma getirmektir. Hiçbirisinin tahliyesi söz konusu olmayacaktır. Hepsine kira kontratı yapılacaktır. Biz bunun hukuksal olarak altyapısını hazırladık. Hepsinin bundan sonra huzurlu ortamda çalışmasını sağlayacağız. Yatağa başlarını koyduklarında hepsi rahat bir uyku çekecekler bundan sonra. Hiçbir esnafım, buradan ifade ediyorum, hiçbir esnafımız, gerek belediye dükkanlarında oturan, gerekse diğer esnafımız baskılara boyun eğmesin. Tehditlere boyun eğmesin. Bizler onların garantisi olacağız. Çok daha huzurlu bir ortam yaratacağız. Onları sahipleneceğiz. Biz hiç kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız. Bunu defaten söylüyorum. Tam tersine onların işlerinin arttırılması yönünde çaba göstereceğiz. Bununla ilgili çok önemli adımlar attığımızı esnafımız biliyor. Bunlardan bir tanesi de yüksekokuldu. Burasını bir eğitim üssü yapacağız. Öğrenci yatağı haline getireceğiz. Onların daha fazla iş yapmasını hızlı bir şekilde sağlayacağız.